Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Habil hocam hoş geldiniz. Allahu Teala sizi şereflendirsin dünyada ve ahirette, şerefinizi artırsın inşallah.
Hoş bulduk hocam. Allah razı olsun hocam.
İzzetinizi artırsın inşallah.
Sizin de hocam inşallah. Tüm ümmeti Muhammed'in.
Hakikaten Allah razı olsun. Hocam bugün bir hadis okuyalım inşallah. Bakın okuyacağımız hadis hakkında İbn Cevzi rahmetullahi aleyh diyor ki ben bu hadis üzerinde düşündüm.
İnşallah hocam.
Beni dehşete düşürdü. Aklımı başımdan alacaktı diyor. Ve bu hadisi bilmeden ölen bir insan ne kadar üzülürse yine azdır diyor bu hadis için. Hadis şöyle, İbn Abbas radıyallahu anhuma diyor ki ben Resulullah'ın terkisindeydim bir gün diyor. Ve Resulullah Efendimiz bana buyurdu ki ya gulam, yani ey çocuk, ben bazı kelimeler sana öğreteceğim. Allah bunlarla seni faydalandıracak dedi. Birincisi buyurdu ki Efendimiz ihfazillah yahfazke. İhfazillah tecidhu tucahek. Ve devam ediyor böyle. Şöyle hadis. Ey oğul, sana bazı kelimeler öğreteceğim. Allah'ı koru ki Allah da seni korusun. Allah'ı koru ki onu karşında, yani yanında bulasın yardımını. İstediğin zaman Allah'tan iste. Yardım dileyeceğin zaman Allah'tan dile. Ve şunu bil ki, iyi bil ki bütün insanlar bir konuda sana faydalı olmak için bir araya gelseler Allah'ın senin lehine yazmış olduğundan başka sana bir fayda veremezler. Yine insanlar toplansalar tamamı sana zarar vermek için Allah'ın senin aleyhine yazmış olduğu dışında bir zarar veremezler sana. Allah yazdığı dışında sana hiçbir zarar veremezler. Çünkü kalemler kaldırılmış ve sayfalar kurumuştur. Bu Tirmizi'de geçiyor. Kıyamet bölümünde ve Ahmed İbni Hanbel'de ve birçok hadis kitabına geçiyor bu.
Meşhur bir hadis.
Evet, dediğim meşhur bir hadis bu ama ben bunu Recep İbni Hanbel'den birkaç not aldım böyle. Hakikaten Recep İbni Hanbel bu hadis-i şerifi çok hoş izah ediyor. Bakın başta şöyle diyor. Madde madde okuyalım inşallah. Allah'ı koru ki Allah da seni korusun. Yani biz Allah'ı koruyamayız. Allah Kur'an'da diyor ki huve yuciru ve la yucaru. Allah kullarını korur ama kendisi korumaya ihtiyacı yoktur. Buradaki korumaktan maksat Allah'ın dinini korumaktır. Onun şeriatını korumaktır. Helallere ve harama riayet etmektir. Hatta burada Recep İbni Hanbel diyor ki Allah'ın korunmasını istediği ilk şey namazdır diyor. Namaz. Çünkü Rabbimiz Kur'an'da ne buyuruyor? Hafizu ala salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi kanitin. Yani Allah diyor ki namazları muhafaza edin. Hele hele orta namazı. Hele hele Allah diyor ki orta namazı. Demek ki koruyacağımız şeylerden bir tanesi namazmış. Hatta Peygamber Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem kim namazları korursa bu namazlar kıyamet günü onun için bir nur olur, bir kurtuluş olur, bir necat olur onun için. Yani demek ki Allah-u Teala'nın korunmasını istediği şeylerden bir tanesi namazı koruyacağız. Namazı muhafaza edeceğiz. Ve sonra bakın kim gençliğinde Allah-u Teala'nın emirlerini korursa gençlik döneminde o yaşlandığı zaman da Allah onu korur. Alimlerden bir tanesi Recep İbni Hanbel diyor ki yüz yaşını geçmişti. Ama gençler gibi hareket ediyordu. Gücünün kuvvetinin ötesinde işler yapıyordu. Bir gün ani bir hareket yaptı. Yani gençlere yakışır bir iş yaptı.
Ya dediler ki dedeciğim sen ne yapıyorsun böyle bu yaşta? Bu kuvvet, bu gücü nereden buldun? O dedi ki biz gençliğimizde haramlardan bedenimizi koruduk. Bugün de Allah bizi korudu dedi yani. Ve sonra İbn Recep diyor ki Allah onun gözünü korur, Allah onun kulağını korur, Allah onun aklını korur, Allah onun sıhhatini korur. Mesela ben daha üç beş gün önce biliyorsun bizim bu İmam Sabuni var.
Evet.
Allah ona merhamet etsin, hayırlı bir ömür versin ona. yüz yaşına yakındır. Etrafındaki insanlar kitaptan okuyordu Arapça ibareleri. O ezberden hatalarını buluyordu. Niye? Allah aklını koruyor, Allah onun bedenini koruyor, Allah onun şerefini artırıyor. E onun için kardeşlerim biz bilelim ki gençliğini itaatle büyüyeni Allah yaşlılığına yalnız bırakmayacaktır. Ve Kur'an'da da buna benzer bir ayet var aklıma gelen. Ve sonra bakın bir, Allah, bir insan Allah'ın emirlerini korursa Allah onun neslini de koruyor. Allah onun mallarını da koruyor. Ben size Kehf suresinde böyle ince bir şey anlatayım bu konuda hocam. Mesela Musa ile Hızır'ın yolculuğunu biliyorsunuz.
Evet.
Hani bir köye gittiler, en son maddede diyor ki bir köye girdiler. Köy halkı misafir etmek istemedi onları. Musa aleyhisselam oturdu. Hızır kalktı bir duvarı ördü. Yani duvar yıkılmak üzereydi. Onu ördü. Musa aleyhisselam sebebini sordu. Sen bunu niye böyle yaptın? Bizi misafir etmediler. Sen kalktın işlerini gördün diye. En son Hızır dedi ki ben sana anlatayım. Dedi ki bu duvarın altında hazine var, yani altınlar vardı. İki yetim çocuğa aitti. Bu çocukların babası da salih bir insandı dedi. Müslüman bir insandı. Allah-u Teala diledi ki bu, bu çocuklar büyüdüğü zaman yani Allah bunları onlara ulaştırsın dedi. Allahu Ekber. Demek ki bir insan Müslümanlık muhafaza ederse kendini Allah onun evlatlarını da koruyor. Onun mallarını da koruyor. İşte bu ayet en büyük delil değil mi hocam? En büyük delil yani elhamdülillah. Hatta Ömer İbni Abdülaziz var. Rahmetullahi aleyh. O diyor ki bir Müslüman öldüğü zaman Allah onun çocuklarını da korur. Allah-u Teala onun evlatlarına hamilik yapar. Allah-u Teala onun evlatlarını gözeter. O da muhtemelen bu ayetten delil getirmiş kendine. Sonra bakın İbn, e, Ahmet e, İbn Hanbel'de geçen hakikaten çok hoş bir hadis var yani. Resulullah Efendimiz bir kadının kıssasını anlattı. Buyurdu ki Efendimiz evinde ikamet eden bir kadın vardı. Evinde. Müslümanlarla beraber bir savaşa katılmak için evinden çıktı. Ve bu kadının on iki tane keçisi vardı. Bir tane de dokuma tarağı vardı. Ve bunu cihada gitti. Dönüşte baktı ki bir tane keçisi yok ve dokuma tarağı kaybolmuş. Dedi ya Rabbi sen söz vermişsin. Senin uğrunda sefere, cihada çıkanın mallarını koruyacağını söz verdin ya Rabbi. Vallahi dedi ki ben senden istiyorum ya Rabbi. Keçimi istiyorum ve tarağımı istiyorum senden. Resulullah Efendimiz bunu öyle bir anlattı ki o kadının duasını, ısrarını. Ve dedi ki nihayet Allah o keçinin aynısı bir keçi ona gönderdi ve keçisiyle beraber. Yani kendi keçisi ve bir de onun aynısı. Allah ona dokuma tarağını gönderdi, bir de ona benzer bir dokuma tarağı gönderdi. Elhamdülillah. İşte Allah dua ettiği zaman insanın bu şekilde dua etmesi lazım. Çünkü Resulullah Efendimiz diyor ki dua ettiğiniz Allah gayipta değildir. Uzak, yani uzakta değildir sizden. Dua ettiğiniz Allah da haşa sağır bile değildir. Nerededir? Şah damarımızdan bile daha yakındır Rabbimiz bize Celle Celaluhu. Görmesiyle, bilmesiyle ve duymasıyla Allah bize çok yakındır Celle Celaluhu. Ve sonra bakın.